Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Son dakika haberi, Hatay Defne'de altı virgül dört büyüklüğünde deprem. Son dakika haberi, AFAD, Hatay Defne'de saat yirmi sıfır dörtte altı virgül dört büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğini duyurdu. AFAD, saat yirmi sıfır dörtte merkez üssü Hatay'ın Defne ilçesi olan altı virgül dört büyüklüğünde deprem meydana geldiğini açıkladı. Sarsıntı birçok kentte hissedildi. Deprem Adana ve Mersin gibi çevre illerden de hissedildi. Depremde önceden ağır hasar alan binaların yıkıldığı belirtiliyor. Hasarlı binalar yıkıldı. Sartının ardından ilk depremlerde hasar alan binaların yıkıldığı, ortalığı toz dumanlarının kapladığı bildirildi.